Bugün de Aslı'nın aile resmini analiz edeceğiz. Aslı ilk önce yaşadığı evi, hemen bitişine kapalı garajı, babasını, annesini, kendini ve kardeşini tabi henüz doğmamış olduğu halde çizmiştir. Bu resmi yaptığında anne altı aylık hamileydi. Henüz doğmamış kardeşini resme dahil etmesi onun varlığını somutlaştırmış olduğunu göstermektedir. Kapalı garaj çizerken aslında biliyor musun? Bizim evimizde kapalı garaj yok. Ama ben kapalı garaj çizmek istedim. Bu da babamın arabası. Babamın arabası garajda durabilir. Gezmeye hep beraber annemin arabasıyla gidebiliriz ifadesini kullanmıştır. Bir tek babamın ayaklarının yere basmaması düşündürücü olmuştur. İlk olarak babasını çizme, babasını çizmesi hem özdeşim nesnesinin baba olduğunu, yakınlaşma, yakınlaşma ihtiyacının en fazla babayla olduğunu, aynı zamanda en çok çatışma yaşadığı kişinin de baba olduğuna işaret edilebilir. Evi merkeze alıp kendisiyle birlikte ailesini sayfanın sağ tarafında konumlandırması ev ortamının kendisi için önemini vurguluyor olabilir. Sayfanın sağ tarafı ise genelde ilerlemeyi temsil eder. Aslı pencereleri gri renge boyamış ve bunların perde olduğunu söylemiştir. Perde evde hayat belirtisi olduğunu göstermektedir. Aslı duygu ve renk çemberinde güven ifadesi için gri rengi seçmiştir. Evlerinde kapalı garaj olmadığı halde kapalı bir garaj yapıp griye boyamış ve içindeki arabayı kırmızıya, arabanın tekerleklerini de duygu ve renk çemberinde korkuya verdiği renk olan siyaha boyamıştır. Aslı aslında babasının evden gitmesinden korkuyor. Garajda kapalı duran araba kırmızı. Evde oturan babasını seviyor ve ancak babası onlarla birlikteyse kendini güvende hissediyor. Ki kırmızı onun için sevmek anlamında. Babasını ve kendini yeşil renge ve gövdeyi de dikdörtgenimsi çizmiştir. Duygu ve renk çemberinde bu tondaki yeşil sinirlenmek, dikdörtgenimsi şekil ise tedirgin olmak anlamına gelir. Duygu ve renk çemberinde duvar olarak nitelendirdiği yine dikdörtgen olarak çizdiği sembol eğlenmek duygusunu ifade etmektedir. Babasıyla hem eğleniyor hem de ona öfkeleniyor. Annesini ve henüz doğmamış olan kız kardeşini pembe renkte çizmiştir. Duygu ve renk çemberinde pembe yok. Güneş tam kız kardeşinin üzerinde çizmiştir. Sarı, duy, sarı duygu ve renk çemberinde hem mutlu olmayı hem de kıskanma duygusunu temsil eder. Bu henüz doğmamış kız kardeşine karşı yaşadığı ikilemi yansıtır. Değerli takipçilerimiz, siz de çocuklarınızın çizdiği resimleri analiz ettirmek istiyorsanız çocuklarınızın çizimlerini bize gönderin. Analizlerini yapalım. Çünkü unutmayın ki çocuk için çizim onun duygularını ifade etme evrenidir. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.